Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tel şehriyeli tavuk çorbası yapacağız. Malzemelerimize geçelim. 1 yemek kaşığından az fazla tereyağımız, 1 çay bardağı tel şehriyemiz, 1 su bardağı soğuk suyumuz 250 milim, 1 miktar maydanozumuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağımız, 2 yemek kaşığı unumuz, 1 küçük boy doğranmış soğanımız, 1 çay kaşığından az karabiberimiz, 2 diş doğranmış sarımsağımız, 1 çay kaşığı tuzumuz, 2 tane havucumuz, 1 tane tavuk göğsümüz, 2,5 litre suyumuz, 2 tatlı kaşığı tuzumuz. Arkadaşlar suyumuzu ocağımıza aldık. Altını yakalım. Yıkanmış olduğumuz tavuk göğsümüzü içine koyalım tenceremizi. Ağzını kapatalım. Kapatalım, kaynamaya bırakalım. Kaynamış olan tavuğumuzun tuzunu koyalım. Tekrar pişmeye bırakalım. Arkadaşlar şimdi havucumuzu pişirme işlemine geçelim. Ocağımızın altını yakalım. Yağımızı koyalım. Zeytinyağımızı da koyalım. Yağımız eriyince havuçlarımızı atacağız. Havuçlarımızı atalım. Havuçlarımız hafif ölünceye kadar kavuralım.
Arkadaşlar havuçlarımıza bakalım. Hafiften kavrulmuş. Biraz daha kavrulsun. Ondan sonra soğanlarımızı atacağız. Arkadaşlar şimdi soğanlarımızı atalım. Karıştıralım. Havucumuza bakalım. Soğanımıza, havucumuza bakalım. Güzelce kavrulmuş mu? Güzel olmuş. Şimdi de sarımsağımızı ilave edelim arkadaşlar. Karıştıralım. O da biraz öldükten sonra şehriyemizi, unumuzu kavuracağız. Arkadaşlar 2 kaşık unumuzu katarken size göstermeyi unutmuşum. 2 kaşık unumuzu da ilave ettik. Şimdi kavuruyoruz. Güzelce kavrulduktan sonra unumuz, ondan sonra suyunu vereceğiz. Kokusu çıksın unumuzun. Arkadaşlar pişmiş olan tavuğumuzu alalım. Çıkaralım, soğumaya bırakalım. Soğumaya bıraktıktan sonra gideceğiz. Evet arkadaşlar, kavrulmuş olan unumuzun da soğuk suyunu verelim. Ondan sonra tavuk suyumuzu vereceğiz. Havucumuzun da şeyi çıktı, rengi. Şimdi tavuk suyumuzu ilave edelim. 1 litre. Karıştıralım. Arkadaşlar kaynamış olan yemeğimizin şehriyesini atalım, tel şehriyesini. Arkadaşlar eğer akşam Karıştıralım güzelce arkadaşlar. Tel şehriyelerimiz güzelce piştikten sonra indireceğiz. Arkadaşlar, bir çay kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Yavaş ateşte kaynamaya bırakalım. Eğer ki arkadaşlar bir seferde bitiremezseniz ikinci sefere bırakırsanız bu tel şehriyelerinizi kavurmak lazım. Bir su bardağına yakın tel şehriyesi olması lazım. Şimdi eğer ki bir seferde bitirirseniz bu çorbayı kavrulmadan çorbanıza ilave edin şehriyelerinizi. Arkadaşlar, tel şehriyelerimiz pişti. Şimdi tavuklarımızı ilave edelim. 5 dakika pişerse yeterli tel şehriyelerimiz. Biraz çorbamız koyu olacak ama bir su bardağı su katmamız lazım. Tavuk etlerimizi de boşaltalım. Biraz koyu oldu. Bakalım, bir su bardağı et suyumuzdan boşaltalım. Eğer yeterli gelmezse bir su bardağı daha ilave edeceğiz. Kaynamaya bırakalım. 2 dakikada böyle pişerse tamam. Arkadaşlar, çorbamız biraz koyu duruyor. Bir su bardağı daha katarsak yeterli. Toplamda 7 su bardağı et suyu ilave ettik. 7 bardak et suyu ilave ettik. Su bardağı 200 milim. Su bardaklarımızın ölçüsü 200 milim. Karabiberimizi ilave edelim. Bir dakika daha pişsin yeterli. Arkadaşlar, çorbamıza bakalım. Çorbamız pişti. Şimdi maydanozlarını ilave edelim. Çorbamız iftar sofralarına yakışacak bir çorba. Çok doyurucu, besleyici. Şimdi altını kapatalım. Servis tabağımıza alacağız şimdi. Evet arkadaşlar. Çorbamızı servis tabağımıza alalım.
Evet arkadaşlar, çorbamızı servis tabağımıza aldık. Hepimize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar.